Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle FIFA Online 4'te uzun zamandır paylaşmadığımız bir video türü olan promosyon kodunu paylaşacağız. Arkadaşlar promosyon kodu biliyorsunuz ki ilk başlarda, oyunun ilk başlarında uzun bir süre boyunca normal hani farklı kelimeler olarak bir sistemden girebildiğimiz kodlar olarak veriliyordu. Fakat artık bu sistem biraz da hani sistemin açığının kapatılamamasından dolayı tek tek maillere yollanmaya başlandı. Biliyorsunuz ki yeni bir videoda atmıştım birinci yıla özel. Birinci yıla özel ödüller devam ediyor. Birlikte nice yıllara adlı bir mail sizleri bekliyor olacak. Hangi mailinizde dostlar oyuna bağlandığınız, yani 101 XP'ye bağlandığınız mailinizde ya da Facebook'unuzda giriyorsanız ya da herhangi bir başka bir şeyle giriyorsanız ona ilişik olan mailden sizler de bu koda ulaşabilirsiniz. Bütün hesaplara herhangi bir politika olmadan yollandığı söyleniyor fakat bazı hesaplara gelmiyor. Mesela benim burada şöyle bir şey var. Baktım diğer arkadaşlar geldiğini söylediğinde girdim fakat bende kod gözükmüyordu. Sonrasında biraz bekledim ve geldi. Nereye geliyor bu arada? Arkadaşlar spam kutusuna genelde gördüğünüz gibi şuradaki spam kutusuna geliyor. Ben şu ana kadar hiç gelen kutusunda görmedim. Ya spam kutusunda ya sosyalde ya tanıtım kutusunda, bunların birisinde oluyor ve size özel böyle işte random kodlar oluyor. Random kodu alıyorsunuz. Siteye gidip yapıştırıyorsunuz. Onu da şimdi tek tek zaten göstereceğim. Ne yapacağız bu videoda? Nasıl aldığınızı göstereceğim bilmeyenler için, kodun içeriğini, neler olduğunu ve bu kodların paket açılımını sizlerle birlikte göreceğiz. Bakalım nasıl şeyler çıkacak. Öncelikle bu kodu buradan bir kopyalayalım. Şöyle yeni sekme olan yere gelelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buraya FIFA Online 4 promosyon kodu yazıyorsunuz. Hiç bilmeyenler için en baştan gösteriyorum. Uzun süredir oynayanlar bana sövmesin, niye baştan gösteriyorsun diye. Çünkü hani dün başlayan da var. Bir hafta önce başlayan da var. Daha önce promosyon kodu videosu izlememiş olan da var arkadaşlar. Onun için siz de bana kızmayın. Buraya geliyorsunuz. Bu size özel kodu kopyalıyorsunuz. Birçok hesabı olan arkadaşlara söyleyeyim. Bu kod sadece bir hesaba iki kere kullanılabiliyor. Yani öyle 20 hesabınızda olsa bir hesap için iki kere geçerli oluyor. Aslında bence iki kere de geçerli olmaması gerekiyor bu arada. Hani herkese adil olması için bir kere geçerli olması gerekiyor. Çünkü birçoğunun aslında iki hesabı olsa da, en az iki hesabı olsa da herkesin iki hesabı yok arkadaşlar. Onun için bir olsaydı daha güzel olurdu. Biz de bu videoda bir tanesini açacağız. Şimdi şurayı kapatalım. Biz gidelim. Oyunda bakalım bu kodun içeriği nelermiş. Beraber inceleyelim. Şöyle bir öğeler kısmına tekrar geleyim.
Şöyle ödüllerimiz yüklenmiş. Evet. 93'lü bir tane gördüğünüz gibi multi 7.95'li, buradaki en önemli ödül yine 10'lu yıl dönümü kuponu. Biz bu yıl dönümü kuponuyla bu sefer arkadaşlar bu iki tanesiyle şey yapacağım. BP kutusu açacağım. Fakat şu 10'la da iki tane oyuncu açacağım. Birçoğunuz diyorsunuz ki abi ya da işte kardeşim şu yıl dönümü şeyindeki temsilci de bir şeyi dene, oyuncuyu dene. <laughs> Beni kurban ettiniz yani. Ben de deneyeceğim sizler için. Aslında biraz BP'ye de ihtiyacım var. Yeni bir oyuncu aldım. Onunla da size video çekeceğim. Göstereceğim bu videoda oyuncunun da kim olduğunu. Şimdi gidelim. Zaten iki tane yıl dönümü kuponumuz var. Temsilciye gelelim. Bu arada diğer videoyu izleyip bundan hiç haberdar olmayanlar da böyle kullanabilir. Şurada istek yıl dönümü kutusu 2 diyor. Önce bunu yapacağım. Sonra BP'yi açacağım. 5 tane ve koyalım bakalım. Bir 5 daha kalıyor. Ha, iki tanesini almıştık çünkü, evet. Şöyle ne çıktığını da göstereyim. Dediğim gibi yani her videoyu izlemiyor herkes. Burada ikon, işte back to back, TOS ve kaptan sınıf oyuncu. Hatta kaptanda da çok şey yok. Hero belki biraz etkili olur. Diğerleri çöp arkadaşlar. İki tane bundan alalım. Birinciyi aldık, gelsin bakalım. İkinciyi de alalım. Ya bu arada biraz önce Discord'da gezerken mesela Ergün'ün şeyini gördüm. Ergün bizim Discord'dan ikon sınıfı oyuncu çıktığını gördüm. Hangi oyuncu çıkarttığını görmedim. Bu ara videoya girdim ama ikon sınıfı oyuncu çıkarttı mesela. Tabii ki düşük bir şans ama denk de gelebilir. Bakmayın benim hani öyle öbürü daha garantili değil mi? Beni biliyorsunuz, biraz daha garanticiyim. Hiç fazla risk almıyorum. Şöyle ikisini de alalım arkadaşlar. Neyden başlayalım? Şu en kötüden 93'lüden açmaya başlayalım. Bakalım 93'lüden ne gelecek? Şu paket açılımı optimizasyonunda henüz çözemediler. Açarken kasmalar oluyor. NG mi geldi ya? Öf. Tamam hadi. Vinicius'u ver, barışalım. Evet, ülke değişmediyse Vinicius gelmedi. En azından 96 falan ver, yükseltirim birilerini. Evet, 94'lü 10 milyon 700. Bu nasıl koşuyor dediğimiz bir oyuncu. 94'lü açalım. Bunda kart türü neymiş? Aslında işe yarar kart türleri var. Ama ben tabii ki NG'yi bulurum buradan. Evet, NG hayırlı olsun. Aa, NG değil. Güzel. O ne ya? Bu hangi ülkeydi? Lüksemburg muydu? Unutmadım. <laughs> Unuttum. Linçlemeyin. Evet, Lemina. Galatasaray'ın eski oyuncusu. 94'lü. Bir de 95'li açalım. O da çöp geldi. En azından NG gelseydi de hani kim bu demeseydik.
Evet, Şampiyonlar Ligi geldi. Umarım işe yarar bir oyuncudur. Yok. İşe yarar bir oyuncu değil. Dante mi acaba? Değil. Evet, Fedal diye bir oyuncu. 96'lı 22 milyon 500. Bayağı oyuncuların değerleri düştü artık böyle oyuncuların. Evet, şimdi geldik iki kutuyu ayrı ayrı açacağız. Bakalım hangi kutu daha iyi göreceğiz. Tabii ki şöyle düşünmek lazım. Bundan 5 tane 5 ile çarpmak lazım diğerini. Evet, önce bir tane BP kutusuyla başlayalım. 20 milyon bundan geldi, hayırlı olsun. Evet, birinciyi bildim. İkinci de 20-200 geldi. Evet, ikinciyi de bildim. Bakalım 20-200'ü açalım. Evet, 20 geldi. Çöp çıktı. Bizi BP kutusu 40 milyonla uğurladı. Yani 40 milyon 5 ile çarpı 200 milyon. Toplam 200 milyon çıktı iki tanesinden. Bakalım buradan ne gelecek. Birinciyi açıyoruz. Evet, 94 geldi. Baya kötü. Evet, bir tane daha 94 geldi. Maalesef iyi şeyler gelmedi. 10 tane açabilirdik <laughs> bu arada. Sağlık olsun. Evet, 94'ün birini açıyorum şimdi. Alevler içinde yine hangi çöp geliyor acaba? İspanyolsa iyi değildir muhtemelen. Aha. Bu arada kim bu? Evet, 97 ile Osmar kötü. Osman olacakken Osmar olmuş. Son anda İspanyol olmuş bir arkadaş. Evet, şimdi buradan da LC çıkartıyoruz. Buradan da bir LC çıkartalım. Rahata erelim. Evet, NG çıktı. Çöp geldi. Ofansif orta saha ve evet, 96'lı Raspadori. Bir tane daha kötü oyuncu çıkarttık. Arkadaşlar şimdi tabii ki bir örnek bunu göstermiyor ama berbat oyuncular çıktı hani oyuncu kutusundan açıkçası. Ama şeyden de 20-20 çıktı. Bugün mesela bana 250 milyon çıktı o BP şeyinden, temsilcisinden. Ama tabii ki bu değişiyor. Bu arada Stoichkov'u aldım kaptan. 111 rating, herhalde 115'e kadar falan çıkacak ratingi. Yani takımdaki en yüksek ratingli forvet olacak. İki ayağında 5, şöyle hatta şöyle göstereyim. İki ayağında, iki ayağını diyorum. Sol ayağını 5 kullanıyor. Deneyeceğiz. İlk defa böyle bir ayağı 3 olan bir forvet deneyeceğim. Bilmiyorum beni zorlayacak mı ama Ronaldo'nun iki ayağı da 5 olduğu için herhalde oradan kurtarırız diyerek aldım. Ama gerçekten bu kadar yüksek oyuncu Arda Turan'ın kaptanını gaza gelip aldığından beri ilk defa bu kadar riske girdim. Bakalım nasıl çıkacak. Umarım beğenirim. Size onunla da maçlar atacağım. Tabii ki iyiyse mesela Barcelona kuran arkadaşlar için güzel bir alternatif olabilir. Bence promosyon kodu gayet güzel. Eğer size gelmiyorsa desteğe yazın. Aynı zamanda Spam kutunuzu kontrol edin ve yenileyerek bakın dostlar. Doğru maile baktığınızdan da emin olun. Bağlı bulunduğunuz maile olmak zorunda, unutmayın. Videoyu beğendiyseniz lütfen like atmayı ve kanala hala abone değilseniz abone olarak hem bana destek olmayı hem de en yeni içeriklerden haberdar olmayı unutmayın arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Kendinize çok iyi bakın.